Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Limit Yayınları'nın iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı dönemi için hazırlamış olduğu aktör sayısının T Y T üç denemesinin kimya soru çözümüyle birlikte olacağız. Arkadaşlar sizlere soru çözümünü yaparken sadece soruları çözüp cevabının doğru şıkkın hangisinin olduğunu söyleyip geçmiyorum. Mutlaka sizlere soruları ayrıntılı bir şekilde çözmeye çalışıyorum ki çünkü sınava girmek önemli değil. Önemli olan sınav sonrasında doğrumuzu, yanlışımızı ve deneme analizimizi doğru yapabilmek önemli. Bundan dolayı mutlaka sorularımızı sizlere ayrıntılı bir şekilde çözeceğim. Videolarımızı izledikten sonra mutlaka kanalımıza abone olup videolarımızı beğenir ve bizlere destek verirseniz sevinirim. Şimdi soru çözümlerimize başlayalım arkadaşlar. Fen'in sekizinci kimyanın birinci sorusu. Diyor ki arkadaşlar en az iki farklı elementin kimyasal yollarla birleşerek oluşması sonucu ya-, meydana gelen yapıya biz bileşik diyoruz. Bileşiklerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar birincisi saf maddelerdir demiş. Evet. Arkadaşlar saf arı madde denilince aklımıza iki şey gelecek. Bir element arkadaşlar. İki ise nedir? Bileşik diyoruz. E böyle bir durumda arkadaşlar bileşiklere saf ve arı maddelerdir. Bir diğeri ise arkadaşlar formüllerle gösterirler. Örneğin H iki O, N H üç gibi bir yapının gösterim şeklinde biz ne diyoruz? Formüllerle. Elementlerse sembollerle gösterilir. Nasıl arkadaşlar kimyasal, fiziksel ve kimyasal yollarla birleşir ve ayrıştırırlar demiş arkadaşlar. Arkadaşlar fiziksel ve kimyasal yollarla ayrıştırılırlar derken fiziksel yolla ayrıştıramazsınız arkadaşlar. Buradaki elementleri kimyasal yollarla ayrıştırırsınız. O yüzden demek ki arkadaşlar fiziksel ve kimyasal yollarla bileşenlerini ayrıştırılır ifadesi yanlış. Bunlar sadece neyle ayrıştırılır arkadaşlar? Kimyasal yollarla ayrıştırılır diyorsunuz. Böyle bir durumda arkadaşlar doğru öncülümüz bir ve iki olur. Devam ediyorum. Kimyanın ikinci, fenin arkadaşlar dokuzuncu sorusu. bin dokuz yüz on üç yılında sunulan Born atom modeli sadece bir elektronlu bulunan taneciklerin spektrumlarını açıklamak için yeterlidir. Aşağıda verilen tek atomlu hidrojen atomunun elektron geçişleri gösterilmiştir diyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur arkadaşlar? Bakalım. Birinci durumda hidrojen temel haldedir. Arkadaşlar nihayetinde hidrojenin tek bir elementi var ve ben bunun katman dizilimini şöyle ilk katmana birinci elektron şeklinde yazıyorum. Bu ifademiz doğru. Devam edelim arkadaşlar. İki, demiş ki hidrojen atomunun birinci durumdan ikinci duruma geçmesi için enerji alması gerekiyor. Siz birinci enerji seviyesindeki elektronu ikinci enerji seviyesine göndermesinin ismine biz ne diyoruz arkadaşlar? Uyarılma. Uyarılma dışarıdan ekstra ne yaparak verilir arkadaşlar? Enerji yapılarak verilir. O yüzden bu da doğrudur diyoruz.
Üçüncü de ise hidrojen atomu ikinci durumdan birinci duruma geçerken arkadaşlar ışıma yapar. Çünkü arkadaşlar o fazladan almış olduğu enerjiyi birinci duruma, yani arkadaşlar tekrardan temel hale geçerken dışarıya ne yapar? Verir diyorsunuz. Doğru öncülümüz bir, iki ve üç olur arkadaşlar. Edirne'dir deriz. Devam edelim. onuncu sorumuzda fende kimyada üçüncü sorusu. Aşağıdaki olaylardan hangisi fiziksel değişime örnek olarak verilebilir demiş. A'da magnezyum karbonat katısının ısıtılması sonucu karbondioksit oluşması. Burada şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Magnezyum karbonat ısıtıldığında şu şekilde magnezyum oksit artı karbondioksit gazına dönüşür ki arkadaşlar. Bakın magnezyum karbonattan iki farklı bileşik elde edilmiş. Bu kimyasal bir yöntemdir. Olmaz arkadaşlar. İkinci de B şıkkında demiş ki sodyum klorür katısının suda çözünmesi. Evet arkadaşlar, bu fiziksel bir yapıdadır. Nihayetinde burada arkadaşlar suyun içerisinde çözdüğünüz sodyumlar şu şekilde sodyum ve klor iyonu şeklinde ayrışır. Bu ifademiz doğru. Üçüncü öncümüzde kalsiyum katısının hidrojen klorürle tepkimesi sonucunda H iki çıkması. Arkadaşlar burada kimyasal bir olay olur. Kalsiyum hidrojen klorürle tepkimeye girerek kalsiyum klorür katısı artı H iki gibi kimyasal bir tepkime olur. O yüzden bu öncülde olmaz. C üç H sekiz gazının yakılması sonucunda karbondioksitin oluşması da yine nedir arkadaşlar? Bir kimyasal olaydır. Ben bunu getirip şu şekilde yaktığımda karbondioksit ve su çıkar ve kimyasal bir olaydır. Bu öncülüm de olmaz. Saf suyun elektroliz edilerek arkadaşlar hidrojen ve oksijene ayrılması da olmaz. Şurada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Su söndürücü bir madde. Bu şekilde siz hidrojen ve oksijene ayırıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu söndürücü. Arkadaşlar bu nedir? Bu yanıcı, bu ise yakıcı madde. Yani kimyasal özelliği değiştiği için kimyasal bir olaydır diyorsunuz. Bu öncülümüz de olmaz arkadaşlar. Doğru öncülümüz Bursa. F'nin on birinci kimyanın dördüncü sorusuna gelelim. Aynı sıcaklıkta bulunan X ve Y sıvıları özdeş iki ayrı boş kaba aynı anda dökülmeye başlıyor. Bir süre sonra birinci kaptaki sıvı hacmi ikinci kaptakinden daha fazla oluyormuş. Yani örneğin arkadaşlar birinci kaptaki bu seviyeye gelirken ikinci kaptaki nedir arkadaşlar? Şu seviyede kalıyormuş gibi düşünebiliriz. Bunu ifade ettikten sonra diyor ki buna göre diyor aşağıdaki özelliklerden hangisinde Y büyüktür X ilişkisi vardır. Şimdi arkadaşlar eğer Y daha az akmışsa Y'nin arkadaşlar burada viskozitesi nedir? Daha büyüktür. Yani arkadaşlar viskozitesinin büyük olması akışkanlığının az olduğunu gösterir. Bu yüzden de bize burada arkadaşlar Y büyüktür X derken bakın Ceyhan'a geldiğinizde burada arkadaşlar Y'nin viskozitesi yani akmama özelliği daha büyüktür. Bu yüzden de ne olur? Ceyhan olur diyorsunuz.
Gelelim on ikinci sorumuza. Fende kimyada beşinci soru. altı gram C iki H altının oksijenle yakılmasına ait. Arkadaşlar tepkime verilmiş. Buna göre gerçekleşen tepkimede hangileri doğrudur? Şöyle bir tepkimemizi yazalım arkadaşlar. Sonra mol hesaplamalarımızı üzerinde uygularız. Ben C iki H altı gibi maddeyi oksijenle yaktım arkadaşlar. Ne çıkmış? Karbondioksit ve su çıkmış. Daha sonra kimyasal tepkimemizi denkleştirelim. Bakın bunun başına yedi bölü iki, bunun başına iki, bunun başına da ne koyuyorum? üç. altı gram C iki H altıyı bir molünü bulalım arkadaşlar. Kütlem altı. M A'm iki tane karbon var. yirmi dört, altı tane hidrojenden ne yapar? otuz. Burası da ne yapıyor arkadaşlar? sıfır nokta iki mol. Daha sonra ben bunu getirip tepkimemde yerine yazayım arkadaşlar. Bakın. Buraya ben sıfır nokta iki mol yazdım. Baş katsayısı bir. Buraya geldim arkadaşlar. Burası ise yedi bölü iki katı ne yapar? sıfır nokta yedi mol yapar. Karbondioksitim arkadaşlar sıfır nokta dört mol yapar. Baş katsayısından dolayı suyum da ne yapar? üç katı ise sıfır nokta altı mol yapar diyorsunuz. Bunları yazdıktan sonra öncüllerimize bakalım arkadaşlar. sıfır nokta yedi mol oksijen kullanılmıştı. Doğru. İkinci de arkadaşlar karbondioksitin kütlesi sudan daha fazladır demiş. Bunu hesaplamamız gerekiyor arkadaşlar. Karbondioksitin molü sıfır nokta dört. Kütlesini bilmiyorum. M A'sı hesapladığınızda bir tane karbon on iki, otuz ikide oksijen arkadaşlar ne yaptı? on yedi virgül altı. Getirip yazdık on yedi virgül altı. Suya geldiğimizde arkadaşlar molümüz sıfır nokta altı, M'i bilmiyoruz. iki tane hidrojen iki yapar. on altıda oksijen on sekiz yapar. Buradan da on virgül sekiz yapar arkadaşlar. Bakın bunu da on virgül sekiz yaptığımda bu ifade de doğru. Molekül sayısı değişmemiştir diyor arkadaşlar. Molekül sayısını ben mol sayısı diye düşünebilirim. Bakın bu ifademiz yanlış arkadaşlar. Harcanan toplam molüm benim sıfır nokta dokuz mol. Oluşana geldiğimde ise arkadaşlar bir mol. Orada arkadaşlar sıfır birlik bir artış olur. Bu yüzden bu öncülüm yanlış. Doğru cevabım bir ve iki Ceyhan olur. Devam edelim arkadaşlar. on üçüncü sorumuz. Fende kimyada altıncı sorumuz. Oda koşullarında hazırlanan bir çözeltinin asidik ya da bazik olması pH ile belirlenir. Aşağıda verilen oda koşullarında X sıvısının pH değeri yediden küçüktür. Yani bunun ne olduğunu söylüyor arkadaşlar. yediden küçükse o zaman ben buna ne diyorum? Asittir deriz. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? X çözeltisinde H artı iyonu O H sayısından fazladır. Arkadaşlar bir ortamın asidik olması ortamda O H yok manasına gelmez. H artı da vardır, O H da vardır ama O H'ın sayısı H artıya göre daha fazla demektir.
İkinciye geldiğimde ise arkadaşlar çözeltiye kırmızı turnusol kağıdı batırıldığında renkte bir değişme olmaz. Zaten arkadaşlar asidik olduğu için oraya mavi turnusol kağıdı daldırılıp da kırmızıya çevrilseydi o zaman arkadaşlar belki şey yapardık. Ama nihayetinde kırmızı asidik ortamda renk değiştirmez. Asidin ve bazın sulu çözeltilerin hepsi elektrolittir arkadaşlar. Elektrik akımını ne yapar? İletir diyorsunuz. Doğru öncülünüz bir, iki ve üç Edirne olur. Devam edelim arkadaşlar. Kimyanın son sorusu, fenin on dördüncüsü sorusu. Doğal gıdalara fiziksel ve kimyasal yollarla bazı maddeler katılarak işlenmesiyle elde edilen gıdalara hazır gıda diyoruz arkadaşlar. Buna göre demiş arkadaşlar emis, emisyonlaştırıcı, polimerleştirici ve renklendirici kimyasal hangileri gıda maddesi olarak kullanılmaktadır diyor. Şimdi arkadaşlar emisyonlaştırıcı kullanılır. Nerede kullanılır? Mayonez, margarin gibi maddelerde kullanılır. Polimer olmaz arkadaşlar. Polimer arkadaşlar plastik ve türevi maddelerdir. Yani arkadaşlar petrol türevi madde. Nihayetinde ben bunu getirip de bir gıdada kullanamam. O yüzden olmaz. Renklendirici de arkadaşlar yine kimyasal olarak kullanılabilecek bir şey. Şekerlemelerde, hazır çorbalarda ve içeceklerde kullanabileceğiniz bir madde. Doğru cevabımız o yüzden bir ve üç ne olur? Denizde olur diyor. Tabi arkadaşlar bu soru kalıpları çok karşınıza çıkmadığı için belki ilginizi çekmemiş olabilir ama yine mutlaka notlarınızı okuyup bu tür sorulara da bakmanızı tavsiye ederim. Video soru çözümümüz arkadaşlar burada sonuna geldik. Mümkün olduğu kadar size sadece soruları çözmeyip ekstradan diğer şıklar için de bilgi vermeye çalıştım. Videolarımızı seyrettikten sonra mutlaka kanalımıza abone olmanızı bekliyorum. Kolay gelsin. Hepinize iyi günler diliyorum.